Arkadaşlar bu videomuzda da sizlere aracımızın üzerinde bulunan maxi sigortalardan bahsedeceğim. Hangisinin ne işe yaradığını ve bu sigortalara nasıl ulaşabileceğimizi göstereceğim. Yine çok kolay bir iş, oldukça basit bir iş. Boş yere gidip de dışarıya yaptırmanıza gerek kalmayan bir iş olduğunu düşünüyorum. Yalnız burada dikkat etmemiz gerekli olan bir husus var. Şurada gördüğünüz bir konnektörümüz var, bir bağlantımız var. Somunla bağlanmış. Bu somunun üzerinde direkt aracımızın aküsünden gelen 12 volt bulunmakta. Bunu ölçmek için de avometremizi görebiliyorsunuz zaten. Bakın. Üzerine değdiriyorum. Arabanın herhangi bir yerinden şasi alıyorum. DC volta ayarlı. Ve direkt 12 volt okuyorum. Yani şu an bu ölçtüğüm yere herhangi bir sigorta vesaire ya da bizi koruyacak bir protection görevi görecek bir ekipman bulunmamakta. Olduğu gibi kalın bir kabloyla aracımızın 12 voltluk aküsündeki kutup başı buraya geliyor. O yüzden öncelikle akü kutup başımızı ayıralım. Size tavsiyem siz de bu şekilde yapın mutlaka. Akü kutup başını sökerken bilmiyorum sizdeki belki kolay flip flop tarzında sökülen bir şeydir. Benim aracımda birçok şey normal bir Peugeot'dan eksik olduğu için bildiğiniz standart piyasada bulunan kutup başlarından var. Somunlu şeyle. Bu işlemi yaparken açık ağız anahtar kullanmanızı öneriyorum. Penseyle yapmayın. Penseyle yaptığınızda somunları yiyebiliyorsunuz. Ve daha sonrasında bu kısım yalama olabiliyor. Akü kutup başının vidasını gevşettik. Somununu gevşettik. 13 anahtar ile ben bunu yapıyorum. Dediğim gibi belki sizdeki flip flop'tur. Rahatlıkla üzerindeki bir peçi kaldırdığınızda geliyordur. Şu an akü kutup başını çektik. Bu kadar rahat. Geldi. Şu an tam anlamıyla güvende miyiz? Olmama ihtimalimiz var. Aracımızın zira elektronik sisteminde birçok kapasitör, kondansatör bulunmakta. Bunlar elektrik depolamış olabilir. Gene bir ölçelim her ihtimale karşın herhangi bir elektrik okuyacak mıyız? Bakın gördüğünüz üzere 1,5 volt civarında bir şeyler okuyorum. Gitgide de düşecektir bu. Kapasitörler kendilerini boşaltıyor. Yani elektronik cihazlarla ya da elektrikli cihazlara müdahale ettiğiniz zamanlarda her daim içerisinde bir kapasitör olabileceğini unutmayın. Hele ki SMPS tarzı güç kaynaklarıyla uğraşıyorsanız ciddi anlamda çarpılma ihtimaliniz olabilir. Bizim aracımızda öyle bir şey yok. Yine de kontrolünü yaptık. Şimdi şuradaki bulunan somunu sökerek akü kutup başından gelen artıyı ayıralım aracımızdan. Bahsi geçen kablonun konnektörünü, daha doğrusu somununu sökerken 13'lük lokma kullanıyoruz arkadaşlar. Buraya açık ağız anahtarla müdahale etmeniz zor olabilir.
Varsa elinizde 13'lük lokmanız ve lokma takımınız sizin de işlerinizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. Bakalım artık elde de gidiyor yavaş yavaş. Size geçenlerde bahsetmiştim mıknatıslı uzayan teleskopik tutucumuz. Her ihtimale karşı bu tarz şeyleri sökerken elinizde yakınlarınızda bundan bulundurursanız düşmesi durumunda anında motorun istemediğimiz yerlerine gitmesi yerine bununla yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi soketlerimize devam edelim. Elinizdeki ince uçlu tornavidayı sokup biraz çekip daha sonra yukarı doğru kaldırdığımızda hatırlarsanız soketlerimiz kolaylıkla geliyordu. Kenara alalım. Zaten akü kutup başını söktüğümüz için bir yerlerden şase yaptırma ihtimalimiz de pek yok. Ama gözünüz gene de akü kutup başında olsun. Kablo oradan kalkarak gelip de aküye temas etmesin yani. Şu komik bir şekilde tutturulmuş soketimizi de <laughs> alalım yerinden. Araç biraz kazalı vesaireli olduğu için birçok konuda eğlenceli bir araba. Hani ben Peugeot'dan şikayet edenleri duyunca biraz gülüyorum. Hani komiğime gidiyor. Bu soketi de bastırarak çektik. Elimden gelince soketleri nasıl çıkartıldığını anlatmaya çalışıyorum size. Hemen şurada bir tırnağı var arkadaşlar. Tornavida falan dahi kullanmıyorsunuz buna. Elinizle dahi bastırdınız mı içine doğru çektiniz mi geliyor. Şimdi kablolardan vesaireden kurtulduk. Geriye kaldı bizim şurada umarım gözüküyordur ve onun akabinde tam karşı çaprazında iki adet vida yerimiz var. Bu vidaları sökeceğiz beraber. Evet, vidaları da söktük arkadaşlar. Alalım. Kaybetmeyeceğimiz bir yere koyalım. İki vidayı da söktük şu an. Rahatlıkla gelebilecek bir durumda. Sizin aracınızda muhtemelen şurada kenarda gözüküyor mu bilmiyorum. Bir tırnak vardır. Bu tırnağı da ince bir tornavida vasıtasıyla ittirerek rahatlıkla bunu alabilirsiniz. Unuttum zannetmeyin. Şu somunu söktüğümüz kabloyu da buradan alalım, dışarı koyalım. Dışarı kenara koyduk. Herhalde gözüküyordur değil mi ya? Gözüküyor. Artık ben bunu çekmemle bu BSI beyni dedikleri çok böyle insanların çekinip korktuğu zımbırtı gelecek. Altında bağlantıları var. Ana sigortalarından kaynaklı olarak alttaki kablolara dikkat edin. Çok fazla gerdirmeyin. Artık gördüğünüz üzere maxi sigortalara erişimimiz var. Arkadaşlar maxi sigortaları görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane size bahsettiğim gibi. Bunların ne olduğunu açıklayalım. Bunları ben vakti zamanında tek tek ölçe ölçe buldum. Şimdi birinci sigortamız gördüğünüz üzere 50 amper bende takılı. Yalnız araştırmalarımda 40 amper olduğundan bahsediliyordu. Fan rölesi, yani fanınız hiç çalışmıyorsa, şimdi anlata anlata gidelim. Fanınız hiç çalışmıyorsa, üstteki sigortaları da kontrol ettiniz. Bunlarda da bir problem yok. Bir önceki videoda onları işlemiştik. Bu 50 amperlik sigortaya bakacaksınız. Bununla beraber aracımızın fren servosu olarak geçiyor. Yani Westinghouse'daki basıncı ölçen sensörü de aynı şekilde bu sigorta besliyor. Yani buradaki maxi sigortaların birden çok görevi var. Ama öncelikli olarak eğer sizin fanınız çalışmıyorsa kontrol edeceğiniz yer bura. Bununla beraber frenle ilgili olarak bir hata alıyorsanız da ya da bu pressure sensörüyle ilgili olarak bir hata alıyorsanız yine bu 50 amperlik sigortayı kontrol edeceğiz. MF2 olarak geçen Maxi Fuses 2, Maxi Sigorta 2 olarak geçen ise aracınızdaki ABS modülünü kontrol ediyor. ABS ve ESP'niz varsa aynı şekilde de ESP'ye bakıyor. Bununla altındaki üçüncü sigorta köprülü sigortalar. İkisi de 30'ar amperlik. Peugeot bu konuda iyi bir şey yaptığını düşünüyorum. Her ihtimale karşın çift sigorta koyarak paralel atmış. Hani olur ya, niye diyeceksiniz 70 amperlik bir sigortayı tek başına koymamış ya da 60 amperlik bir sigortayı tek başına koymamış. Olur ya, araç sonuçta titriyor. Bunlar da mekanik yerine oturan şeyler. Sigorta kutuplarında, problarında, oturduğu yataklarda bir problem varsa, işte bir oksitlenme olabilir, paslanma olabilir vesaire. Temassızlık varsa diyerekten acil durumdayken diğer sigorta üzerinden elektriğin geçmesi için yapılmış olduğunu düşünüyorum. Yani genelde bu şekilde biz de birçok tesislerde kullandığımız panolarda önemli olan yerlerde tek bir büyük sigorta koymak yerine iki tane onun eşleniği sigorta koyarız. Bu da başarılı olduğunu düşünüyorum. Onun altına geldiğimizde dördüncü sigortamız BSI ünitesine gidiyor.
BSI'nin beslemelerinden biri. Yani bunların daha detayına gireriz. BSI'deki bu sigorta hangi şeyleri kontrol ediyor vesaire şeklinde ama gerek yok. Yine altındaki 70 amperlik sigorta BSI'ye gidiyor. Yani aracınız ciddi anlamda, ciddi manada sıkıntılar çıkartıyorsa BSI'nin bağlantılı olabileceği, işte atıyorum ki camlarınız falan hiç açılmıyor. Ya da araca herhangi bir body sistemle ilgili olarak bir komut verdiğinizde hiç çalışmıyor. Gelip kontrol edeceğiniz en son yer de bura, işin gerçeği elektriksel olarak. İki tane 70 amperlik sigortamız, BSI'yi besleyen sigortalar. Bunun altına geldiğimizde şurada gördüğümüz sigorta 20 amperlik bende ama bunun 20 olmaması gerekiyor. Sonradan çakma bir iş yapmışlar sağ olsunlar. Normal şartlarda baktığımda, araştırdığımda 70 amperlik bir sigorta olması gerekiyor. Şu ana kadar bana bir sorun çıkartmadı. Yolcu kutusundaki, yani yolcu kutusu demeyelim, yolcu kompartmanında bulunan, henüz onunla ilgili bir video çekmedik. Büyük ihtimal 3. videoda o konu olacaktır. Yolcu kompartmanında bulunan sigorta, yani aracınıza oturduğunuzda direksiyonun sol tarafında, bunu göstermedim size, bir cep var. Hem OBD soketinin bulunduğu yer, hem altında da sigortaların bulunduğu yolcu kompartmanında, yani araç içi kompartmanında bulunan sigortaları kontrol eden, denetleyen sigorta diyelim. Daha doğrusu koruyan sigorta, yani buradan giriyor, oradaki tüm sigortaları kontrol ediyor. Eğer orada ölçümler yaptığınız sigortalarınıza yanık yok ama buna rağmen hiçbir şekilde elektrik gelmiyorsa gelip açıp bu sigortayı kontrol edeceksiniz. Altınoğlu Maxi Altınoğlu sigortamızı. Onun bir altında gördüğümüz MF7 sigortamız var. Burada da sağ olsunlar 30 amperlik bir sigorta takılmış. Ben şu ana kadar sorun yaşamadığım için birçok şeyi değiştirmedim. Burada da 70'lik bir sigorta olmasından bahsediliyor. Normalde araştırdığım şeylerde. Ben ellemedim. Yani araç benim işin gerçeği kazalı bir araç. Adamlar bir şekilde toplamışlar. Ben keşfettikçe bir şeyleri değiştiriyorum araçta. Sizin aracınızda büyük ihtimalle bu 70 amperlik bir sigorta ignition dediğimiz, yani kontak kısmının. Eğer ki aracınızda hiçbir şekilde kontakla ilgili olarak bir işlem yapamıyorsanız, yani birinci konuma aldığınız hiçbir şey çalışmıyor falan, bir tetik gitmiyor. Yani örnek vermek gerekirse, bilmiyorum teybiniz orijinalse araç kontağı kapalıyken bile teybe bastığınızda açılır, belli bir süre çalışır, ondan sonra kapanır. Ya da iç aydınlatma elinize basarsınız, bir süre çalışır, ondan sonra kapanır. Farlarda da galiba aynı durum var, çift besleme durumu var. Kontak kapalıyken farları açarsınız ama kontağı açtığınızda farlarla ilgili olarak hiçbir tepki alamazsınız.
O durumdayken yani marş motoru zaten çalışmayacaktır. Çünkü kontaktan herhangi bir sinyal gitmeyecek BSI'ye ya da aracın eküsüne. Gelip kontrol edeceğiniz sigorta burası. Kontakla ilgili olarak sorun yaşıyorsanız gelip bu sigortaya bakacaksınız. İşin kısası bu. Hemen altında zaten bir önceki videoda bahsetmiştik hidrolik direksiyonla ilgili olarak. 70 amperlik hidrolik direksiyon pompamızın sigortası bulunuyor. Bazı araçlarda 70, bazılarında 80. Ben de 70'lik takılmış. Galiba bir önceki 2001'de galiba bu araç çıktı. 2001 modellerde daha da büyük bir pompa kullanılmış ve buraya 80'lik takılmış. Yaptığım araştırmalarda bunu gördüm. Maxi sigortalarla ilgili olarak bahsedebileceğimiz şeyler bunlar. Yine bunları da eğer ki üzerlerinde yerleri varsa rahatlıkla bir avometre ile kontrol edebilirsiniz. Bunun haricinde sökerek de kontrol etme şansınız var. Bir tanesini almaya çalışalım. Tabii ne kadar gelmek isteyecekler bilmiyorum. Zaten kapağı geliyormuş. İyi. Sökmemize gerek kalmadı. Sigortayı şu şekilde de kontrol edebilirsiniz. Bakın aradaki bağlantı devam ediyor. Burayı bir şeylerle kurcuklayıp da kırmayın. İçindeki tel ya da bağlantıyı, metal bağlantıyı. Yine avometremizden açalım. Şu an yalnız voltaj tespitiyle yapamayacağız. Zira aracın akü kutup başlarını sökmüştük. Ne yapıyorduk? Kısa devre ölçümünü açıyorduk. Rahatlıkla. İki sigortanın bir bu ucuna bir bu ucuna değdirerek, hatta sesli olarak alalım durumu. Yani bu sigorta çalışıyor arkadaşlar. Şu sinyali duymuyor olsaydık değdirdiğimizde bu sigortanın patlak olduğu anlamına geçerdi. Şurada uçları gözüken var bir tane. Ama değdirebiliyor muyuz probuna bilmiyorum. Değdiremiyoruz. Ben prop gibi gördüm ama değilmiş galiba. Maxi sigortalarımız da bu kadar arkadaşlar. Umarım aracınızın sorunları ilgili olarak çözmeniz için yardımcı olmuştur bu videoda. Dediğim gibi eğer ki diğer sigortalarda bir problem bulamadıysanız ve oralara elektrik gelmiyorsa açıp bakacağınız yer Maxi sigorta kısmı aracınızın. Bu şekilde de videoyu sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz hala abone olmadıysanız bu ve buna benzer videolar ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmanızla beraber zil de açarsanız sevinirim. Çünkü her paylaştığım videodan bu durumda haberiniz olacak. İyi günler diliyorum, mutlu günler dilerim.